Aferin Gülben. Başaracağından emindim zaten.
Yo yani o kadar da büyük bir başarı değil. İnsanlar neler neler başarıyor.
Gülben.
Ama yani yalan mı? Ay'a çıkmadım sonuçta ya.
Belki bu sana hepsinden daha zor geliyor ama kendine aferin demeyi de öğreneceksin zamanla. Ben inanıyorum.
O zaman ben şimdi bir deneyeyim mi o zaman?
Dene hadi.
Tamam.
Ne oldu?
Ay. Aldığım ilk aferin geldi de aklıma.
Nasıl hissetmiştin?
Gurur duymuştum. Kocaman bir aferin almıştım. Küçücüktüm daha.
Kimden aldın o aferini?
Annemden. Aferin Gülben. Aferin sana. Ailemizin yüz akı oldun. Baban da gurur duyacak seninle. Okulda altımı kaçırmıştım da. Altıma işedim yani. Eve geldiğimde annem öyle demişti. Sonunda bunu da başardın. El aleme rezil ettin bizi. Bütün okul tanıyordur artık seni. İsmini duyurmayı başardın sonunda. Aferin. Ben bu kelimeyi kendime şimdi söylemesem olur mu? Yani başka bir şey desem.
O kelime sana nasıl hissettiriyor?
Pislikmişim gibi. Ben başka bir şey desem olur mu?
Peki içinden ne geliyorsa onu de. Ama sadece çöpü atmayı başardın diye değil. Tüm bu zorluklara, acılara rağmen içindeki sevgiyi ve merhameti kaybetmediği için o küçük kıza da gel şimdi beraber bir şey diyelim. Çünkü o da hak ediyor. Ne diyelim ona sence?
Şey diyelim. İyi ki Sen çok...
Evet, sen çok.
Uf. Niye dilim varmıyor? Yapamıyorum. Halbuki Esat da bugün ben seninle gurur duyuyorum demişti ama ben kendime diyemiyorum. Diyemiyorum.
Tamam Gülben, biraz nefes al. Su ister misin? Gel şimdi o küçük kızın yanına gidelim. Elini tutalım birlikte.
Nereye gideceğiz?
Kapa gözünü. Nerede görüyorsun onu?
Asansörde. Saklanmış oraya. Ama bozuk asansör. Kimse bulamaz onu orada.
Ne yapıyor orada?
Ağlıyor.
Neden ağlıyor?
Karnesini almış bugün çünkü. Hepsi pek iyi. Kırmızı kurdelesi de var.
Üstelik de kurdele almış. Demek o kadar iyi bir öğrenci.
Çok. Çok çalışkan, çok uslu bir öğrenci. Dersi de hiç bozmuyor. Karnesi hep pek iyi. Hep pek iyi alıyor bütün notları.
Peki neden ağlıyor o zaman?
Öğretmenin davranış notundan kırmış çünkü.
Hangisinden?
Temizlik ve hijyen.
Ben aslında çok dikkat ederdim biliyor musunuz? Benim tırnaklarım hep tertemizdi. Kısacıktı. Annem ta kökünden keserdi. Ablam her sabah saçlarımı sımsıkı örerdi. Önlüğüm hep ütülüydü. Ayakkabılarımda hiç zerrece toz bulamazdın. Ama işte öğretmenim onu görmemiş. Oraya öbürünü yazmış. Pis südüklü yazmış bana. Belki başka harflerle ama yazmış işte. Sonra Han geldi. Niye ağlıyorsun dedi. Ben de karnemi gösterdim ona. Üzülme dedi. Ben halledeceğim. Annem bu notu görmeyecek. Sonra koşarak çıktı, babamın odasına girmiş gizlice. Annem görmüş tabii, kızmış, bağırmış. Kolunu sıkmış. Acımıyor demişti ama ben biliyorum acıyordu. Sonra beyaz beyaz oje gibi bir şey çıkardı sonra cebinden.
Daksil mi?
Evet, daksil. O notun üstünü çizdi. Başarılarının devamını dilerim yazdı. Öğretmen bütün sınıfa öyle yazmıştı çünkü. Ben hariç bütün çocuklara. Sonra karnemi anneme gösterdim. Hiçbir şey demedi. <laughs> Anlamadı bile. Zaten bakmamıştı doğru dürüst. Boşuna ağlamışım yani.